Yöneticisinin günün 24 saati
Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde valiler buluşması gerçekleştirildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ev sahipliğinde gerçekleştirilen valiler buluşmasına 81 ilin valisi katıldı. Kocaeli Valisi Seddar Yavuz da Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde yerini aldı. Programda konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan, 10 Ocak İdareciler Günü'nü tebrik etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan burada yaptığı konuşmada şunları söyledi. Valiler şehirlerinde paşalık eylemekle değil, yetim halka babalık etmekle, şehirlerin her bir meselesine sahip çıkıp çözümlerine öncülük yapmakla mükelleftir.
Bu vesileyle 10 Ocak İdareciler Gününüzü tebrik ediyorum. Türkiye binlerce yıllık devlet geleneği içinden süzülüp gelen pek çok kurumunu ve tahammülünü bugün de yaşatabilen bir ülkedir. Ziya Paşa Amasya'da valilik yaparken şöyle bir beyit söylemiştir. Zannetme ben Amasya'da paşalık eyledim. Buldum yetim halkı babalık eyledim. Evet, valiler şehirlerinde paşalık eylemekle değil, yetim halka babalık etmekle, şehrin her bir meselesine sahip çıkıp çözümüne öncülük yapmakla mükelleftir.
Programın ardından sosyal medya hesabından bir paylaşım yapan Vali Yavuz ise şu ifadelere yer verdi. 10 Ocak İdareciler Günü vesilesiyle valilerimizi kabul edip günümüzü kutlayan, hitaplarıyla rehberlik eden Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a şükranlarımı sunuyorum.